Göz çevresi gençleştirme. Yaşımızın en çok belli olduğu bölge göz çevresidir. Çünkü cilt yapısı çok daha bu bölgede incedir ve yaş alma süresindeki tüm değişiklikler, kolajen üretimindeki azalma, damarların belirginleşmesi ya da cildin incelmesi özellikle öncelikli olarak bu bölgede başlar. Dolayısıyla genetik bir yatkınlıkla meydana gelen problemlerin yanı sıra yaş alma süresince meydana gelen sorunların tedavisinde de kullanılan farklı yöntemler mevcuttur. Bu yöntemler lazer teknolojileri, peelingler, vitamin enjeksiyonları, PRP uygulamaları, gözaltı dolgu uygulamaları, somon DNA uygulamaları veyahut iğneli radyofrekans gibi yöntemler kullanılarak sorunların çözümünü sağlamak mümkündür. Göz çevresindeki problemler yaşam şekline, genetik ya da çevresel faktörlere bağlı olarak ve yaşa bağlı olarak meydana gelmektedir. Morluk, ince kırışıklık, göz altında volüm kayıpları, göz çevresi ince kırışıklıkların çok yoğun olması, torbalanma gibi farklı sorunlar, elastikiyet kayıpları, yağ butonlarının oluşması gibi sorunların özelinde tedavi protokolünü oluşturmak ve doktor tarafından bu uygulamaların yapılması şarttır.